Şu an Beykoz'dayız. Ofton'un Elysium Es projesinde iki artı bir bir daire tanıtacağım size. Hadi gel baş içeriye girelim. Dairemizin içine girdiğiniz anda size hoş bir mutfak ve salon karşılıyor. Salonumuz mutfakla birlikte otuz beş metrekare. Ee, çok güzel, e, modern bir mimariye sahip tezgahımız var. Ankastre üçlüsü var. Bulaşık makinesi, buzdolabı ve aynı zamanda çamaşır makinesi var. Bunlar dairemizin standardını oluşturuyor. Bunların üzerine bir de harika bir e, manzaramız mevcut. Kocaman bir cam dairenin içine gerçekten güneş gibi doğuyor ve ciddi bir derinlik katıyor. Gel gel Barış, burada harika bir balkon var. Balkonumuza geldiğinizde sizi gerçekten hem geniş bir alan karşılıyor hem de hem bu cephesiyle hem de bu cephesiyle harika bir görüntüye sahipsiniz. İçinizi burada ısıtan sıcacık bir güneş de var. E, dairenin içine geçelim mi? Odaları tanıtacağım size. Burada vestiyer alanımız mevcut. Kısa ve kullanışlı bir koridorumuz var. Burada harika bir çocuk odası var. Çocuğumuza torpil geçtik. Ona en güzel odayı ve balkonu verdik. Çok kullanışlı bir ortak kullanım banyomuz mevcut. Modern mimarisiyle ve kalitesiyle göz dolduruyor. Master room yani ebeveyn odasına geldik. Burada harika yirmi beş metrekare bir kullanım alanı var. Oldukça ferah. Ee, çok kısa bir Fransız balkonu var. Ve aynı zamanda da ebeveyn banyomuz var. Burada da yine aynı kalite standardını korumuş durumdayız. Şimdi size birazcık da lokasyondan bahsetmek istiyorum. Dairemizin olduğu proje Ofton Elysium Es projesi hemen Acarloft ve Acar e, villalarının ortasında kalıyor konum olarak. E, direkt olarak yola cephedir. E, alışveriş olarak çok merkezi bir noktadadır. Her şeyden önce İstanbul'da yaşadığınızda bu trafik sıkıntısını çekmek adına hem Anadolu hem de Avrupa yakasına kolaylıkla ulaşım sağlayabileceğiniz bir noktadadır. Ee, Kavacık merkeze oldukça yakındır. Böyle bir daireye sahip olabilmek için aslında tek yapmanız gereken şey benimle iletişime geçmek.